Aklınızda hiç örnek var mı? Şöyle şöyle olduğu için bu alışkanlığı ben kazanmakta zorlandım dediğiniz var mı? Ya da çocuğum zorlanıyor dediğiniz bir şey var mı?
Belki erken uyumak söz konusu olabilir çocuklar için. Ebeveynler oturmaya devam ederken çocuğa sen hadi git de yat, uyku saati, onları zorlar mı?
Bu söyleyeceğim ikinci şeydi. Biri çevreyi düzenlemek, bir de sosyal normları düzenlemek. Anne baba gazlı içecek içiyorsa çocuğu içirtmemek çok zor. Yani çocuk anne baba ne yapıyorsa onu yapma ihtimali çok yüksek. Mesela anne dişlerini fırçalıyor, baba da fırçalıyor ama işte iki katlıymış evleri, babanın fırçaladığını çocuk görmüyor. O zaman onu görünür kılmanız gerekiyor.
Ya da çocuğa masayı topla diyorsunuz ama ebeveynler masadan kalkınca büyük abi abla varsa onlar kaldırmıyor. Siz sadece küçük olana o alışkanlığı kazandırmaya çalışıyorsunuz.
Evet, ya da baba kaldırmıyor.
Baba kaldırmıyor.
Yani bunun olmaması mucize olur yani. Kalktığı an anne baba yediği tabağı götürüyorsa küçük çocuğun götürmemesi mucize olur yani. Aslında bir taraftan da ne kadar basit değil mi bazı şeyler? Evet. Evet.
Benim küçük kardeşim var. Ben kitap okumayı seviyorum ama ona bu alışkanlığı edindiremiyorum. Yanında da okuyorum, ona da okumaya çalışıyorum ama aynı bazen.
Anne baba okuyor mu?
<chuckles> Evet, anladım.
Bazen. İşte çocuk da bazen olur.
<chuckles>
Anne baba okursa çocuğun kitap okuma ihtimali artar. Ama anne babası kitap okumayan çocuklar var mı? Var. O da yine başa dönüyoruz. Rutin oluşturulmamıştır. Anne babayla birlikte okumamıştır. Kitap okumaya bilgi kazanma olarak bakılmıştır. Kendini keşif olarak bakılmamıştır. Orada birçok parametre var. Evet.
Yine okuldan bir örnek vereceğim ben. Aileler genellikle diyor ki ödevlerini takip etmiyor, yapmıyor, ödev sorumluluğu yok. Çünkü öğretmenlerin bilgilendirici mesajlarını anne görüyor ve anne sürekli ödevin 25. sayfada, matematik ödevin 32. sayfada diye uyarıyor. Sonra bu alışkanlık olarak artık çocuk kodluyor kendini ve sonra anne geri çekildiğinde veya o gün bir işi olduğunda bu sefer çocuk ödevinin farkında bile olmuyor. Ve ne yazık ki işte çocuğun o ödev rutinlerini, sorumluluklarının önünü nasıl geçtiğini fark ettiği zaman çok geç olmuş oluyor.
Evet.
Bununla alakalı bir örnek olabilir.
Evet. Evet, kesinlikle. Ödeve nasıl bir keyif yükleyebiliriz? Çocuk ödevi yapınca bir keyif alsın. Ne olur o? Öğrenme olur. Değil mi? O zaman öğrenilecek şekilde kurgulanması lazım. Evet, bugünü bir özetleyelim. Çocuklara alışkanlık kazandırmak istiyorsak birinci yapacağımız şey rutin oluşturmak.
100.000 tane rutin oluşturmanıza gerek yok. Sizin için ne önemliyse, mesela yüzme dedik ya, bir örnek verdik, yüzme rutini. Mesela kişi kendi hayatınızda. Benim için ne olabilir bu? Kitap yazma. Çocuğunuz için sabah, öğlen, akşam rutinleri oluşturabilirsiniz. Hafta sonları rutinleri oluşturabilirsiniz. Yıllık rutinler oluşturabilirsiniz. Ve rutinlerin başlangıçta mutlaka ilişki içinde yapılması lazım. Hadi yapalım. Yap değil, hadi yapalım. Ve rutin oluşturduğunuzda zaten o birbirini tetikleyecek. Kahve olunca çikolata canınız isteyecek zaten. Tamam mı? Çocuk da uyanınca zaten otomatik olarak yatağını toplayacak. Ya da yemek yendiğinde ne olabilir? Yemek yenir, toplanır, el yıkanır, diş fırçalanır. Bunu hadi yapalım, hadi yapalım, hadi yapalım deyip sürekli şey yapabilirsiniz. İlişki içinde olacak ve çocuk o davranışı yaptığında bir keyif alacak ya, o keyif anne babadan gelmeyecek, dışarıdan gelmeyecek, kendi içinde olacak. Bunda şey bulamıyorsanız da diyebilirsiniz. Yatağı topladık. Şu anda ne hissediyorsun? Derli toplu bir odam var. Bu düzen sana keyif veriyor mu? Evet diyebilir. Ama bazıları için de yatak toplamak önemli de olmayabilir. Mesela benim için önemli değil. Olmadı da. Evet, siz neyse onu bulacaksınız ve mutlaka o keyfi bulmanız lazım. Bunu yaptığınız an alışkanlık kazanılır ve çocuğun hayatı kolaylaşır. Hayat kolaylaşınca zihninin enerjisini nereye verir? Hedefine verir, vizyonuna verir, yapmak istediklerine verir. Tamam mı?